Arkadaşlar videomuzun ikinci bölümünden herkese merhabalar. Asya ile sohbet muhabbet eşliğinde güzel bir video çekiyoruz dostlar. Güzel bir oyunda oluyor. Paramızı da arttırıyoruz.
Bahisleri kapatıyoruz. Bol şanslar, bol kazançlar.
Haydi bakalım başlayalım diyelim. Çok sempatik gerçekten Asya. Ben kendisini çok sevdim. Keşke herkes senin gibi olsa diyorum.
Soruyorsunuz. Masamızda bir blackjack bekliyorum.
Enerji fışkırıyor, enerji. Şuraya bakın.
İyidir, senden ne haber? Kaldık. on dokuzda karar bekliyorum efendim.
on altıda kalıyoruz bu arada.
Ay seni gördüm de çok mutlu oldum.
Chat'e bakalım bu arada kim var? Cadı nabers demiş.
Nasılsın?
Asya nereliydi acaba ya?
Bir kart.
Bakalım nereliymiş dostlar.
Kazanan blackjack'in üzerine tebrik ederim.
Ha, hayda.
Sonraki bol şanslar ama büyüme Bulgaristanlıyım. Ama şu an Romanya'da yaşıyorum. Bükreş'teyim. Bahisleri açtım.
Bükreş. Ya diyelim vize vermiyorlar.
Buralardaydı. Sonra şey dedi. Berk'e mi soruyorsun?
Yoksa gezmeye gelirdim de.
<laughs> Hangisi? İkisinden hangisi? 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 Berk soruyorsan burada dinlenmeye çıktı. Ben e, Berkçi'yi soruyorsan o geldi. Başka bir isimle geldi. Bahisleri kapatıyoruz. Bol şanslar, bol kazançlar. Stick'te sürekli sorun yapıyor dedi, çıktı. Ona karşı oynuyorsunuz efendim.
on üçe on.
Kararlarınızı bekliyorum. Ama speed'teydi.
Oy. Vay be otuz bir. Senin alacağın ismin.
Güzel. on bir karar nedir?
Senin alacağın ismin ben. Oğlum işim yok başka. otuz bir ne?
on bir bir kart çekiyoruz. on üç.
on üçe isteyelim.
Bize vermiyorlar. Nasıl yani Slot Baba? Nasıl bize vermiyorlar? Neden ki?
İşleri zorlaştırıyorlar diyelim. Türküz diye.
on üçe bir kart çektim. on yedi. Ey Vayvicim, görüşmeyeli. Neler yapıyorsun bakalım? Yeni eski neyim var, ne var ne yok. Adım sürçtü.
Bizi sevmiyorlar diyelim.
Anlıyorum efendim. Kaldık on üçte karar.
Çılgın Türkler hesabı.
on üçe bir kart. on beş efendim.
Kalalım. Evet.
Mutlu Türk'üm diyelim o zaman. Mutlu kaldık. Kurpiyer gibi kartımı açıyorum. Ben de dahil bu konuya.
Bum.
on beş ve yirmi bir bir sonraki tur.
Hayda.
Bol şanslar. Bahisleri tekrardan açtık.
Ulan bir yan olmadı be. Bir yan gelmedi be.
Asya yine cadılık peşinde. Hep cadılık yapıyorum ben ya. Ne, ne olacak benim sonum? <laughs> Bahisleri kapatıyoruz efendim. Bol şanslar, bol kazançlar. Ona karşı oynuyorsunuz efendim.
Saçları niye demiş? Lüle lüle yaptırmadın. Kızın saçları güzel işte böyle. Düz iyidir.
Hadi bakalım, kararlarınızı bekliyorum. Beşli kararda saçlarını neden lüle lüle yaptırmadım?
Hayda.
<laughs> Kart.
on beş ya sabah uyuyakaldım. Yani geç kaldım, o yüzden lille yapamadım ama yarın yaparım.
Böyle iyi ya diyelim.
<laughs> Kaldık ona bir kart.
Ne öyle o
yirmi bir kaldık. dokuza kararınız bir kart. on iki. Sabah şey böyle beş dakika daha kestireyim diye alarmımı kapatmışım ama hatırlamıyorum ne ara yaptığımı. Sonra bir kalktım beş buçuk olmuş ben.
Afro gibi.
O zamana kadar on kere kalkıyorum, hazırlanıyorum falan filan, saçım biraz aşırı. Uyuyakalmışım işte öyle.
Abu Bakar, Abu Bakar gibi.
Yarın <laughs> tamamdır abi, kusura bakma. Benim hatam.
Abu, <laughs> Abu Bakar da saç ektirmiş dostlar.
on altı kaldık ve herkes kartını açıyorum. Bakar gibi.
Haberiniz var mıdır? Muhtemelen.
Kasayı patlattık efendim.
İpne saç ektirmiş, toplara kafaya çıkmıyor.
Kazanan tüm masamızı tebrik ederim.
İzlediniz mi arkadaşlar?
Sonraki turda bol şanslar.
Evet, güzel kazandık.
Saçı gibi, afro gibi. Bahisleri açtık. Saçım neden böyle değil? Böyle iyi yani öyle o. Saçı gibi afro.
Lavuk diyelim saç ektirmiş.
Ne? Afro aptal gibi he.
Kafa topuna çıkmıyor.
Ee, yani zamanım kadar izliyorum ama son zamanlarda izleyemedim. Bahisleri kapatıyoruz efendim. Bol şanslar, bol kazançlar. Fener'in bile üç gol attığını internette gördüm. Öyle söyleyeyim. beşe karşı oynuyorsunuz efendim. Kararlarınızı bekliyorum. Yani bahisleri tebrik ederim.
<laughs> Hadi.
Gel o zaman konuşalım reis. <laughs> Kaldı. Konuşuruz. Eyvallah. Ona bir kart on altı.
Evet, on beşte kalıyoruz.
Kaç? Kaldık kaldık dokuz kart.
<laughs> Ya arkadaş.
Manken gibi oluyor cidden. <laughs> Konuşalım reis. Bak. <laughs> Yarın beni bekleyin. İkiye katlıyoruz efendim. on dokuz kaldık kaldık. Peki de kararınız nedir? Yarın bak nasıl saçlar yapıyorum kendime.
Hayda.
on ikiye bir kart, on beş efendim. Sonra kararınız nedir? Nasıl kaldık? Vergi kartını açıyorum. on beş ve yirmi efendim, bir beraberliğimiz kaldı.
Hadi patlarsın be, yirmi olmasın. Ama yirmi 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 olmasın dedim.
Sonraki turda bol şanslar beraberliğimiz kaldı.
Gele gele yirmi geldi yani.
Ne ya?
Ağzımızı bozacağız şimdi burada bak.
Beraber. Anladınız.
Ağzımızı bozacağız burada.
Konuşmaya.
Sanki benim inadıma yirmi geliyor gibi arkadaşlar.
Bahisler açıldı. <laughs> Şivem ortaya çıkış hali şivemin.
Hadi bir elli atalım bakalım.
Ah.
Belki yan bahis gelir.
Bir değişim vakti gelmiş efendim. Ben gider.
Hayda.
Sonra görüşmek üzere.
Hadi bir son el atalım biz de. Kendine iyi bak diyelim bari. Hadi son elimizi atalım dostlar, bize çıkalım. Asya da gitti zaten.
Dersiniz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayda.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Vallahi iyiydik ama.
Vay be, buradaymış.
<laughs>
Ama şu an yok galiba.
Evet.
Hadi dostlar son elimiz bakalım nasıl bir oyun olacak.
Arkadaşlar sabrınız için teşekkürler. Şöyle kart kutumu falan düzelteyim. Evet. <clears throat> İsmim Volkan, yeni kurpeniz ben. Teşekkürler yeniden sabrınız için ve oyunumuza geri dönebiliriz. Faysal kapandı. Bol şanslar, bol kazançlar dilerim. Oo vay be, buradaymış. Bir saniye. İsmini gördüm sadece. Birazdan okuyacağım ne yazdığım. Kurpenizin elinde iki. Evet, Blackjack görüyorum. Koltuk beşte, tebrik ederim. Yemos.
Evet çifte gidiyoruz bakalım.
Evet, koltuk bir başladı. Yan bahis tebrikler. Karma çiftler. Altı kat özel.
Ulan şu yan bahis bir bize gelmedi video boyunca be.
sekize kart çektiniz. Berk hızlı blackjack masasına geçiyor şu an. Hemen şimdi oturacak. Kaldınız dokuz on dokuz, iki on sekize kaldı. üç on yediye kart çektiniz.
Hadi beyler seri olun, seri olun.
Oturdu.
Çok yavaşsınız, seri olun.
Evet, çok fazla oldu. dört on dokuz için kararınız nedir?
Bak kararını bekliyoruz hala. Oğlum hadi.
<clears throat>
Bak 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 bak. Hala bekliyoruz bak.
Yaptığımı benim işi derken hangi iş, işi?
Hadi beyler seri ya.
Vay be. Kaldınız beşte blackjack, altı ikiye katladınız sadece bir kart.
Burası zaten blackjack. Hadi bir onlu.
on beş, yedi fışınız çektiler, on dokuz için kararınız.
Ayda. Neyse. Kasa patlarsa oyun bizim dostlar.
Yok ya.
Hadi bakalım.
Boş boş konuşuyor. Bir şey yapacağı yok. Kaldınız on dokuzda sıra kupenize geldi. üç on üç, üç on üçe bir kart çekiyoruz.
Eyvah eyvah.
dört on dört, dört on dörde bir kart.
Eyvah eyvah.
on dört, on dörde bir kart.
Hadi patlar.
on dokuz. Koltuk beş, birbirini kazandı.
Aman be. Neyse olmadı dostlar, artık yapacak bir şey yok.
Tebrik ederim. Koltuk dört, yedi ve bir ile beraberimiz var. Oyun için çiftler girdik önde.
Evet.
Bol şanslar, bol kazançlar dilerim ve son zamanı arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Keyifli bir videoydu. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Evet, sınıfımız da hazır.
Hoşça kalın.